Sevgili dostlar merhaba. Karadeniz'de savaş olabildiğince hızlı bir şekilde devam ediyor. Rusya Ukrayna'yı, Ukrayna Rusya'yı vuruyor. Karada baktığımızda Rusya'nın bariz bir üstünlüğü şekillenmeye başladı. Kırım'ın kuzeyinde, Donetsk'te, Luhansk bölgelerinde Rus ordularının Ukrayna güçlerine karşı fırsat bu fırsattır mantığıyla bir hareket içine girdiğini görüyoruz. Avdiivka daha önce düşmüştü biliyorsunuz. Küçük küçük kasaba ve mezra gibi küçük ufak yerlerde de bir hareketlenme olduğu haberleri geliyor. Ancak diğer taraftan Ukrayna havada ve denizde olağanüstü bir başarı sergiliyor. Bu ilginç bir durum çünkü Ukrayna'nın bir deniz gücü yok biliyorsunuz. Bir donanması yok. Karadeniz'deki Ukrayna donanması, deniz araçları zamanında tahrip edildi, batırıldı. Buna rağmen Ukrayna Karadeniz'de Rus gemilerine karşı, denizaltılarına karşı müthiş başarılı operasyonlar gerçekleştiriyor. En son Sergey Kotov adlı bir Rus gemisi, savaş gemisi batırıldı. Yani gelen haberler bu yönde, geminin ciddi hasar aldığı söyleniyor. Böyle altmış beş milyon dolarlık pahalı da bir gemi, en modern Rus gemilerinden bir tanesiydi bu gemi. Bu gemi dışında yani başka gemiler de biliyorsunuz batırıldı. Sonra uçaklar düşüyor. Çok büyük, pahalı, düşürülemez diye düşünülen uçaklar da düşürülüyor. Ukrayna havada ve denizde enteresan bir performans sergiliyor. Bu performansın arkasında bir kurmay aklın olduğunu tahmin etmek zor değil. Gelen haberler, emarelere bakıldığı zaman bu kurmay akıl ağırlıklı olarak İngiliz aklı, kısmen Amerikan ve Fransız desteğiyle bu işler yapılıyor. Yani karada yapılamayanlar çok güçlü istihbarat ve yönlendirmeyle ve tabii ki bazı harika mühimmat diyelim. Harikası olur mu mühimmatın bilmiyorum da çok etkili mühimmatla bunlar gerçekleştiriliyor. Böyle giderse Rusya'nın Karadeniz'de böyle pratikte bir donanması kalmayacak gibi görünüyor. Kalmayacakmış gibi görünüyor. En son haberle başlayalım. Ukrayna salı günü yüksek teknolojili deniz insansız hava araçlarını kullanarak veya insansız deniz araçları, bunlara İDA mı deniyor artık bilmiyorum. Yani İHA'ların denizdeki versiyonu bir küçük bot şeklinde. Bunun fotoğrafını da yayınladı Ukrayna Savunma Bakanlığı. Bunun içerisine mühimmatı dolduruyorlar. Yani e, patlayıcıları dolduruyorlar. Bunlarda radarla, radar bağlantı iletişim e, araçları var. Sensörler var ve bunları hedef gemiye veya denizaltıya Ukraynalılar gönderiyor. Ve hızla hedefe çarpan bu insansız deniz araçları veya kamikaze araçlar O gemiyi patlatıyor. Patlamanın etkisiyle de gemi hasar alıyor ve batıyor veyahut da kullanılamaz hale geliyor. İşte Ukrayna diyor ki en son diyor ben Rusya'ya ait önemli gemilerden bir tanesi olan Sergey Kotov'u pazartesi salıya bağlayan gece imha ettim. İmha ettim deniyor ve geminin Kerç Boğazı, yani Kırım Kerç Boğazı yakınlarındaki Feodosia'da vurulduğunu iddia ediyor Ukrayna. Sergey Kotov adlı gemi gerçekten modern bir gemi. iki bin yirmi bir yılında hizmete girmiş bir gemi. Seyir füzeleri taşıyor. Yani kruz füzeler taşıyan bir gemiydi bu gemi. altmış ila seksen arasında mürettebatı normal şartlarda olan bir gemiydi. Yani patlama anında mürettebata ne oldu? Bu konuda bir haber gelmedi. Geminin yaklaşık değeri altmış beş milyon dolar olarak Ruslar tarafından ilan edilmişti ve gemide helikopterlerin de olduğu, helikopterin de olduğu, çeşitli radar sistemlerinin, seyir füzelerinin, elli yedi milimetrelik top ve modern bir hava savunma sisteminin olduğu bildiriliyordu. Kırım'daki Rus yetkililer saldırı nedeniyle Kırım Yarımadası ile Rusya'yı bağlayan Kerç Köprüsü'nü, Kırım Köprüsü'nü karayolu ve tren seferlerine geçici olarak kapattıklarını ilan ettiler. Ancak Rusya Savunma Bakanlığı bu saldırıyla ilgili herhangi bir açıklama henüz yapmış değil. Dediğim gibi Ukrayna Savunma Bakanlığı savaş gemisinin Ukrayna'da tasarlanıp yine Ukrayna'da inşa edilen ve patlayıcı yüklü bir Magura V beş denilen kamikaze tarzı mürettebatsız, yani insansız deniz aracı tarafından vurulduğunu, bu şekilde batırıldığını iddia ediyor. Geminin iki kez vurulduğunu söylüyor görgü tanıkları ve geminin çok kritik yerlerinden hasar aldığını ve kullanılamaz hale geldiğini ifade ediyor. Böylesine modern bir geminin ve bir de bu geminin şöyle bir özelliği de var. Bu tarz insansız deniz araçlarına karşı savunma önlemleriyle donatılmış bir gemi. Yani radarlarla veyahut da işte insansız deniz araçlarını tespit edecek, onları imha edecek vurma sistemleriyle donatılmış bir gemiydi bu. Güya Sergey Kotov gemisi diğer gemileri ve şehirleri insansız deniz araçlarından koruyacaktı. Ancak görünen o ki gemi kendisini dahi koruyamamış oldu. Elbette Rus ordusu ve donanması deniz kuvvetleri açısından çok büyük bir hayal kırıklığı. Şimdi Ukrayna bu tür saldırıları yapıyor. Yani Rus gemilerini Karadeniz'deki vuruyor. Bunun iki önemli nedeni var. Birinci neden Karadeniz'den gönderilen Rus füzelerini engellemek. Çünkü Ukrayna'ya düşen füzelerin yüzde yirmi yirmi beş arası, yani beş füzeden biri, dört füzeden biri Karadeniz'den gönderiliyor. Karadeniz'den geliyor bu füzeler. İşte Ukrayna bu saldırılarla füze saldırılarını engellemek, azaltmak amacı gidiyor. Ama asıl gaye, belki bundan çok daha önemli bir gaye daha var. O da şu: biliyorsunuz Rusya imzalanmış olan o tahıl anlaşmasını, tahıl koridoru anlaşmasını iptal etmişti ve Ukrayna gemilerinin Karadeniz'i, İstanbul Boğazı'nı vesaire kullanarak tahıl ihraç etmesine engel olma kararı almıştı Rusya, biliyorsunuz. İşte bu gemiler vurularak Rusya'nın Karadeniz'deki hakimiyeti kırılmaya çalışılıyor. Karadeniz'de, özellikle de Batı Karadeniz'de ve Kuzey Karadeniz'de Ukrayna'nın İstanbul'a doğru, İstanbul Boğazı'na doğru olan güzergah üzerinde Rus gemilerinin etkisi azaldıkça Ukrayna işte buğdayını, arpasını, mısırını, ne bileyim ayçiçek yağını, bunları çok daha rahat bir şekilde Karadeniz rotası üzerinden dünyaya pazarlayabiliyor. Aksi takdirde Ukrayna bu tür ihracatları yapmakta çok zorlanıyor. Böyle nehir üzerinden, karadan bunları yapmak hem çok masraflı hem de Avrupa'da büyük rahatsızlıklara yol açtı bu tür girişimler. Alternatifler bulamadı açıkçası Ukrayna. Bu tahıl koridorunu açık tutabilmek için Ukrayna Karadeniz'deki Rus donanmasını bitirme hedefini ortaya koydu. Daha doğrusu bu hedefi ortaya koyan kanaatimce İngiltere oldu. Zaman zaman bu tarz bilgi sızmaları da oluyor. Yani İngilizler Karadeniz donanmasını en azından e, Rusların Karadeniz'deki hakimiyetini bir hayli indirecekler. Yani sıfıra yakın bir noktaya getirmeyi kendilerine stratejik bir hedef olarak koymuş durumdalar. Bunun pratik nedeni tahıl koridorunu açmaktır ama kanaatim odur ki Rusya'yı Karadeniz bölgesinde baskılamak asıl İngiliz hedefi, stratejik hedefi budur. Rusya'nın Karadeniz'de gemisi kalmayacak neredeyse dedik. E, şu ana kadar yani Ukrayna'nın verilerine göre Karadeniz'de e, Rus e, batırılan Rus gemi ve denizaltısının sayısı yirmi beş olarak verilmişti Şubat ayının başında. Şimdi bu en son gemiyle birlikte yirmi beş gemi bir denizaltı, yani yirmi altı deniz aracına çıkmış oluyor. Tabii rakamlar ne kadar doğru onu bilemem. Ve Ukrayna diyor ki biz diyor Rusya'nın Karadeniz'deki savaş gemilerinin yaklaşık yüzde otuz üçünü vurduk. Şimdi bu gemiyle birlikte dediğim gibi bu oran daha da artmış olacak. Ve Ukrayna'nın Rus gemilerine ve denizaltılarına saldırıları devam edecek. Rusya Batı Karadeniz'e yanaştıkça Ukrayna bunları vurmayı birinci öncelikli hedef olarak görecek. Dediğim gibi tahıl koridorunu muhafaza etmek için birinci öncelikli hedef olarak bunları görecek. Ayrıca Ukrayna bu bölgede çok sayıda Rus uçağı, efendim hava aracı da indirdi, vurdu. Sürpriz sayıda. Son birkaç ay içerisinde biliyorsunuz Ukrayna hem Doğu cephesi üzerinde hem de Kırım bölgesinde çok sayıda Rus uçağını, hava aracını imha etti, düşürdü. Ki bu imha edilen uçaklar arasında iki tane de A elli radar gözetleme uçağı var. Bunların her biri biliyorsunuz çok paraydı. Yani birkaç yüz milyon dolardan bahsediyoruz ve son bir iki ay içerisinde Ukrayna'nın düşürdüğü uçak sayısının Yani uçak miktarının, daha doğrusu parasal değerinin bir milyar doları aştığı tahmin ediliyor. Paraya bakar mısınız? bir milyar dolar. Yani bir saldırıda pat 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 işte bir iki ay içerisinde gidiyor. Ukrayna bu saldırıları dediğim gibi devam ettirecek. Ve bu saldırılardaki başarının arkasında her şeyden önce kanaatim odur ki İngiliz kurmay aklı var. Buna bir de Amerikan ve Fransız istihbaratını yönlendirmesini, operasyon gücünü eklemeniz lazım. Yoksa bunlar işte Ukraynalılar ya işte biz aldık bir tenekeyi, bir yerde çelik döktük, efendim kalıpları aldık, içine de patlayıcı koyduk, gönderdik. Böyle bir şey söz konusu değil. Ya bu kadar basit değil o işler. Şu an teknolojinin gelmiş olduğu nokta dikkate alındığında Ukrayna'ya çok ciddi bilgi, teknik destek sağlanıyor. Bunu bilmek lazım. İkincisi, Ukrayna'nın son dönemdeki uçaklara karşı kazandığı başarıda Fransız ve İngiliz ortak yapım olan Storm Shadow uzun menzilli füzelerinin çok büyük etkisi var. Bir de buna Amerikan yapımı Almanya'dan alınan, Amerika'dan alınan o Patriotlar ve yine Japon yapımı Amerika namına üretilen Patriot füzelerinin çok büyük etkisi olduğu görülüyor. Yine burada da bu füzelerin kullanımında da İngiliz, Fransız, Amerikan personelinin, askerlerinin kullanıldığı haberleri Batı basın yayın organlarına zaman zaman sızıyor. Şimdi bakın, bu saatten sonra en son yapılan bir toplantı vardı. Paris zirvesi vardı. O zirvede Avrupa ülkeleri daha fazla füze temin etme konusunda anlaştılar. Yani İngilizlerin, Fransızların ortak yapımı Storm Shadow'lardan daha fazla temin etme konusunda bir güç birliği anlaşmasına vardılar. Buna füze koalisyonu da deniyor. Ne yapacaklar? Şimdi İngiltere ve Fransa'nın buna maddi olarak gücü yetmiyor. Yani belli bir limiti var onların. Bütün Avrupa bir para oluşturacak, bir fon oluşturacak ve daha fazla füze Ukrayna'ya sağlanacak. Çünkü çok başarılı. Yani bu füzeler şu ana kadar Ukrayna'nın en büyük başarı kısmını oluşturdu. Bunların sayısı artarsa artık siz daha fazla uçak düştüğünü göreceksiniz. Daha fazla e, askeri tesisin havaya uçtuğunu ve içerisinde çok sayıda askerin hayatını kaybettiğini göreceksiniz ve daha fazla Rus gemisinin battığını göreceksiniz. Şimdi burada kritik olan nokta Almanlar. Almanya'nın elinde Storm Shadow'lar gibi, hatta onlardan daha etkili Taurus füzeleri var. Hani Türkçe'de karşılığı şey Toros. Hani bizde Toros dağları var ya, Toroslar. E, Toros füzesi, Taurus füzesi. Bu füzelerden Almanlar Ukrayna'ya temin edebilir ise bu Storm Shadow'lara onlar da eklenmiş olacak ve ortalık çok hareketlenecek. Tabii istenen bir şey değil. Ben bunları anlatırken nesnel bir şekilde bunları anlatmaya çalışıyorum. Savaş iyi bir şey değil illaki.
Almanya'da en son biliyorsunuz generallerin, üst düzey yetkililerin gizli bir konuşması Ruslar tarafından dinlenmiş, gizlice dinlenmiş ve Rus istihbaratının dinlediği bu kayıtlar Russia Today'in e, Russia Today'e servis edilmiş. Russia Today bunu yayınladı biliyorsunuz. Ortalık böyle yer yerinden oynadı. Rusya Almanya'yı suçladı, Almanya Rusya'yı suçladı falan. Almanya da çok karıştı ama bunun şöyle bir etkisi oldu. Almanya'nın elindeki Taurus füzelerini göndermesi sürecini hızlandırabilir. Almanya'da pek çok kişi bu füzelerin Ukrayna'ya gönderilmesini istiyor. Ancak Almanya Başbakanı Şansölye Scholz bunu istemiyordu. Buna bugüne kadar direniyordu. Nitekim o ses kayıtlarında da çıktı ortaya. Yani başbakandan farklı bir şekilde düşünüyor ordu. Böyle bir izlenim çıktı ortaya. Scholz'un kaygısı da şuydu: ben bu füzeleri verirsem beş yüz kilometre aşan bir menzili var bu füzelerin. Şimdi Rusya'nın kıyısında, sınırında birileri, yani kontrol etmek çok zor Ukrayna'yı. Ukrayna Rusya sınırında tutar da bu füzeleri Kremlin'e atarlarsa ne olur? Moskova'ya gönderirlerse ne olur? Yani Almanya temin etmiş bir füze, Ukrayna'da bu füzeleri Kremlin'e, Moskova'ya atmış. Bu durumda Almanya ne yapar? Diyeceksiniz ki ya hani İngiliz füzesini de atabilir. Efendim Fransız füzesini de atabilir. Yok öyle değil yani bu işler. Almanya'nın başına birileri çorap örmek isterlerse böyle bir şey yapabilir diye Scholz'un böyle bir kaygısı var. Sosyal demokratların böyle bir kaygısı var. Ancak şu an gelinen noktada Almanya'nın içinden içinde de çok ciddi bir baskı oluştu Scholz'a. Yani bu füzeleri gönder şeklinde Almanya'nın Taurus füzelerini gönderme ihtimali var. Eğer Almanya bu füzeleri gönderirse, bir de miktar olarak çok gönderirse, işte o zaman batan Rus gemisi sayısında e, rekor bir artış olabilir. Ve Karadeniz kıyılarında vurulan noktalarda rekor bir artış olabilir. Bakın bütün bunlar nereye hizmet ediyor onu görmek lazım. Bu böyle o gemi battı, şu uçak vuruldu meselesi gibi bakmayın olaya. Burada stratejik bir akıl var. O akılda Rusları Karadeniz'in dışında tutabilmek. Rusya'nın bütün derdi ise Karadeniz'i alabilmek. Bu Moldova'nın falan gündeme gelmesinin nedeni de bu oldu. Yani Ruslar Odessa limanı dahil olmak üzere Ukrayna'nın Karadeniz kıyısını kapatmaya çalışıyor. Ukrayna'yı bir enklave haline getirmeye çalışıyor. Yani bir kara devleti haline getirmeye çalışıyor. Karadeniz'i tamamen kapatmak ve bu sayede Rusya'nın Karadeniz kıyılarında bütün Kuzey Karadeniz'i ve bütün Doğu Karadeniz'i, hatta hatta Gürcistan kıyıları da dahil olmak üzere ele geçirmek veya kontrol etmek gibi bir gayesi var. Bu stratejik aklı, bu Rus stratejik aklı. İngiltere'nin stratejik aklı ise Rusya'yı burada baskılamak, Karadeniz'in dışına onu bir anlamda itmek, süpürmek, Karadeniz'in dışına göndermek. Onlar da buna çalışıyorlar. Tabii olan kim oluyor? Olan Ukrayna'ya oluyor. Ukrayna topraklarına ve insanlığa oluyor. Olan Rusya'ya da oluyor tabii ki. Her geçen gün bir o vuruyor, bir o vuruyor. Zaten yani bu kanalda da biz Rusya'nın mesela yaptıklarını anlatıyoruz. O zaman bize diyorlar sen Rusyacı mısın? İşte bir başka bir gün Ukrayna'nın yaptıklarını anlatıyoruz. Ne kadar Ukrayna yanlısı anlatıyorsun falan deniyor. Savaş böyle. Ukrayna-Rusya savaşı böyle. Bir gün onlar başarılı oluyor. Karşı tarafa çok tahribat veriyor. Bir gün bunlar karşı tarafa çok e, tahribat veriyor. Biz bunları mecburen anlatıyoruz. Olayları takip etme adına anlatıyoruz. Ama olabildiğince sadece olayları anlatmaktan kaçınıyorum. Yani olayları birleştirmeye çalışıyorum. Bir fotoğraf vermeye çalışıyorum. Burada nedir fotoğraf? İki tarafında çok ağır tahribat gördüğünü görmeniz lazım. Şura kazanıyor, bura kazanıyor. Yani iki taraftan biri kazanabilir ama sonuçta ellerinde kül kalacak. Yani görüntü öyle görünüyor. İkincisi, hani biraz önce anlattığımız gibi Karadeniz'de bu gemi battı, şu gemi battı. Hayır, mesele o değil. Karadeniz donanmasını Rusya'nın bitirmek. Gaye bu. Hani bitirmek derken işte adam bütün gemilerini batırmanıza gerek yok. Karadeniz'de iki üç tane gemi dolaşır, etkisiz bir şekilde kıpırdayamaz. Veyahut da Karadeniz'in doğu kıyılarına hapsolur, orada kalır. Bu zaten Rusya'nın Karadeniz donanmasını bitirmiş olmak anlamına gelir. Yani resmin tamamını göstermek için böyle gayret ediyoruz, analiz etmeye çalışıyoruz. Evet, şimdilik bu kadar. Olaylar geliştikçe ve olgular e, belirdikçe bunları sizlerle paylaşacağız. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.